Merhaba arkadaşlar, ben Aydın Polat. İngilizce, Türkçe Sesli Sözlük kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle 81 adet Intransitive Phrasal Verb paylaşacağım arkadaşlar. Şayet izlemediyseniz konuya vakıf olmanız için Phrasal Verb nedir adlı videomuzu öncelikle seyretmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Phrasal verb'ler kendi aralarında ikiye ayrılırlar. Transitive, geçişli, nesne alan phrasal verb'ler. Intransitive, geçişsiz, nesne almayan phrasal verb'ler. Transitive phrasal verb'lere örnek verecek olursak, turn on, aç anlamına geliyor ve nesnelerle kullanılıyor genelde arkadaşlar. Örneğin turn on the TV, televizyonu aç. Görüldüğü üzere phrasal verb'ü bir nesneyle kullandık arkadaşlar. Intransitive phrasal verb'de ise nesne kullanmıyoruz arkadaşlar. Bir nesneye ihtiyacımız yok. Örnek verecek olursak get up, kalk, wake up, uyan gibi. Intransitive phrasal verb'leri paylaşmadan önce phrasal verb'lerin önemine değinelim arkadaşlar. Phrasal verb'ler YÖKDİL, YDS, IELTS ve TOEFL gibi sınavlarda mutlak şekilde soruluyor arkadaşlar. Günlük hayatta, yabancı dizi ve filmlerde sıklıkla kullanılıyor arkadaşlar. Phrasal verb'leri birçok yerde kullanabiliyoruz. Örneğin olduğu gibi kullanabiliriz. Get up, dress up, show up and never give up. Kalk, giyin, meydana çık ve asla pes etme. Phrasal verb'leri tense'lerle kullanabiliyoruz. Örneğin I will always stand by you. Daima yanında olacağım, daima seni destekleyeceğim. Have you ever given up something because it was difficult? Daha önce zor olduğu için bir şeyden vazgeçtin mi? She never gave up on her dreams. O hayallerinden asla vazgeçmedi. Phrasal verb'leri modal verb'lerle kullanabiliyoruz arkadaşlar. Örneğin, sometimes you have to give up. Bazen vazgeçmek zorundasın. You can always come back, but you can't come back all the way. Daima geri dönebilirsin. Fakat tamamen dönemezsin. Phrasal verb'leri relative clause'la da kullanabiliyoruz. Örneğin, stand by those who stand by you. Senin yanında olanların yanında ol. Sana destek olanlara destek ol. Şimdi eğer hazırsanız arkadaşlar 81 adet phrasal verb'leri okuyalım. Phrasal verb'lerin birçok anlamı olsa da biz yaygın olanları kullanacağız arkadaşlar.
Back down, back down. Geri çekilmek, sözünden caymak. Back up.
Back up, desteklemek, geri gitmek, bilgisayarı yedeklemek. Bear up, bear up, katlanmak, dayanmak. Blow in, blow in, damlamak, ansızın gelmek. Blow up, blow up, patlamak, havaya uçmak, çılgına dönmek. Call up, call up, telefon etmek. Calm down, calm down, yatışmak, sakinleşmek. Carry on, carry on, bir göreve veya aktiviteye devam etmek. Catch up, catch up, seviyesine ulaşmak, yetişmek, yakalamak. Check up, check up, kontrol etmek, soruşturmak, incelemek. Check out, check out, bir yerden ayrılmak, otel ve benzeri. Cheer up, cheer up, neşelenmek, neşelendirmek. Close down, close down, bir iş yerini kalıcı olarak kapatmak. Close up, close up, bir iş yerini geçici süreyle kapatmak. Come along, come along, beraber gelmek, eşlik etmek. Come back, come back, dönmek, geri gelmek, geri dönmek. Come back, geri dön. Come by, come by, uğramak, ziyaret etmek. Die off, die off, die out, die out, nesli tükenmek. Dress up, dress up, bayramlıklarını giyinmek. Drive back, drive back, arabayla geri dönmek, geri sürmek. Drop in, drop in, habersiz gelmek, çat kapı gelmek, damlamak. Drop out, drop out, bırakmak, okuldan ayrılmak, kaydını sildirmek. Fall behind, fall behind, geride kalmak, gerisinde kalmak, derslerden geri kalmak. Fall off, fall off, yüksekten düşmek, kilo vermek. Fill in, fill in, doldurmak, tamamlamak. Test, forum ve benzeri. Find out, find out, keşfetmek, ortaya çıkarmak, iç yüzünü anlamak, bulmak. Fly back, fly back, uçakla geri dönmek. Fly over, fly over, üzerinden geçmek, uçmak, uçak, helikopter ve benzeri. Get ahead, get ahead, ilerleme kaydetmek, iş hayatında başarılı olmak. Get along, get along, birbiriyle geçinebilmek, anlaşmak. Get round, get round, gezmek, dolaşmak, yayılmak, haber, söylenti ve benzeri. Get away, get away, atlatmak, kurtulmak. Get by, Get by, geçinmek, idare etmek, ekonomik anlamda. Get in, get in, içeri girmek, girmek, taksiye, otomobile binmek. Get off, get off, inmek, otobüs, tren, uçak, gemi, bot, tekne, metrobüs, motosiklet, bisiklet. Get on, get on, binmek, otobüs, tren, uçak, gemi, bot, tekne, metrobüs, motosiklet, bisiklet. Get up, get up, kalkmak, yataktan kalkmak. Give out, give out, tükenmek, çok yorulmak. Give up, give up, vazgeçmek. Go off, go off, çıkıp gitmek, patlamak, silah, bomba. Go on, go on, ilerlemek, devam etmek. Go out, go out, dışarı çıkmak. Go over, go over, elden geçirmek, incelemek. Grow up, grow up, büyümek, yetişmek, olgunlaşmak. Hang round, hang round, aylak aylak dolaşmak, boş boş gezmek. Hang up, hang up, telefonu kapamak. Hold on, hold on, telefonda beklemek, birisine veya ipe sarılmak, tutunmak. Hold out, hold out, dayanmak, direnmek. Keep on, keep on, bir şey yapmaya devam etmek. Let up, let up, dinmek, azalmak, kesilmek, yağmur ve benzeri. Lie down, lie down, uzanmak, boylu boyunca yatmak. Look on, look on, karışmadan izlemek, seyirci kalmak. Make up, make up, makyaj yapmak, barışmak. Move over, move over, kenara çekmek, kenara çekilmek. Kenara kay. Pan out, pan out, başarıya ulaşmak, sonuç vermek, meyvesini vermek. Pass out, pass out, kendinden geçmek, bayılmak. Pass on, pass on, ölmek. Pick up, pick up, yerden kaldırmak, arabayla almak. Pull in, pull in, taşıtı kenara çekmek. Run away, run away, kaçmak, firar etmek. Sell out, sell out, bütün malını satmak, elden çıkarmak. Saddle up, saddle up, birinin borcunu veya faturasını ödemek. Show off, show off, hava atmak, tribünlere oynamak, gösteriş. Show up, show up, Çıka gelmek, ortaya çıkmak. Shut up, shut up. Ağzını kapamak, susmak. Shut up, kapa çeneni. Slow up, slow up. Hızını azaltmak, yavaşlamak. Stand by, stand by. Destek olmak. Stand up, stand up. Ayağa kalkmak, ayağa kalk. Stay over, stay over. Yatıya kalmak. Step aside, step aside. İşten ayrılmak, emekli olmak, kenara çekilmek. Take off, take off. Havalanmak, uçağın havalanması. Take over, take over. Devralmak, yönetimi üstlenmek. Talk back, talk back. Karşılık vermek, cevap vermek, sert şekilde. Turn around, turn around. Etrafında dönmek. Wake up, wake up. Uyanmak. Walk back, walk back. Yürüyerek geri dönmek. Walk over, walk over. Birisine kötü davranmak. Wash out, wash out. Temizleyerek çıkartmak. Watch out, watch out. Dikkatli olmak, dikkat etmek. Watch out, dikkat et. Wear off, wear off. Aşınmak, eskitmek, yıpranmak. Work out, work out. Antrenman yapmak, işe yaramak, başarılı olmak.
Bir dersimizin daha sonuna geldik. Beğeni ve yorumlarınızı esirgemeyiniz. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Daha güzel videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.